Hikâyenin yapı unsurları. Olay. Hikâyedeki kişilerin başından geçenlere olay denir. Anlatı çoğunlukla bir veya birkaç olay çevresinde gelişir. Olaylar yazarın kurgusuyla sıralanır, sebep-sonuç ilişkisiyle birbirine bağlanır. Okurun dikkatini dağıtacak karmaşık olaylara yer verilmez. Olay halkaları birbirini kronolojik olarak takip eder. Bazen anlatıcının tercihine bağlı olarak olay sondan başa doğru ya da ortadan başlanarak verilir. Kişiler. Hikâyedeki olay ya da durumu yaşayan kahramanlardır. Hikâyede kişi sayısı azdır. Serim bölümünde tanıtılan kahramanlar hikâyenin sonuna kadar kalır, hikâyenin ileriki aşamalarında hikâyeye yeni kahramanlar katılmaz. Kahramanlar gerçek olabileceği gibi gerçeğe uygun tasarlanmış kişiler de olabilir. Kahramanlar okuyucunun zihninde canlandırılmak için ayrıntıya girilmeden betimlenir. Kahramanların kendine özgü ayırt edici özellik taşıyanlarına karakter, kıskançlık, cimrilik, korkaklık gibi abartılı özellik taşıyanlarına tip denir. Zaman. Hikâyede olayın başlaması ve bitmesi arasındaki süredir. Olay bu zaman dilimi içerisinde gerçekleşir. Zaman başlangıçtan sona doğru akabileceği gibi sondan başa doğru da akabilir. Zaman hikâyedeki olayla başlayıp sürerse buna gerçek zaman denir. Olay, hikâye kahramanlarının geçmişi anımsamasıyla başlayıp içinde bulunulan zamana kadar devam ederse bu zamana kozmik zaman denir. Mekan. Olayın geçtiği yer veya çevredir. Bu yer ev, okul, bahçe, sokak olabileceği gibi insanın iç dünyası da olabilir. Olayın anlaşılırlık kazanması için mekan betimlenir. Hikâyede bu betimleme ayrıntıdan uzakken romanda ayrıntılı olarak yapılır.